Herkese selamlar. Phrasal verb videomuzun yeni serisiyle birlikteyiz. Bugün M ve P harfiyle başlayan önemli phrasal verb'lere bir bakacağız. Hadi bakalım, videomuzu şöyle yaklaştıralım ve ilk phrasal verb'ümüzle başlayalım. Make out önemli bir phrasal verb'tür. İdare etmek ve anlam çıkarmak bunun en yaygın iki anlamıdır. Gördüğümüz gibi arkadaşlar, manage idare etmek demektir. Understand, comprehend bunlar da anlamak, anlam çıkartmak anlamlarına geliyor. Ve pretend gibi görünmek demektir. Şimdi çok güzel bir örnek cümlemiz var. Hemen onu okuyalım, sonra açıklayalım. Burada bir de cümle yapısı önemli olacak. Onu da söyleyelim. What made manager's handwriting difficult to make out? Şimdi ben buraya kadar okudum ve durdum. Bunun nedeni okumuş olduğum bölümün cümlemizin öznesi olması. Bakın, görmüş olduğunuz gibi uzunca bir öznemiz var. Cümle analizi yaparken bunları kavrayabilmek gerekiyor. What made manager's handwriting? Neydi handwriting? El yazısı. Yani müdürün ya da yöneticinin el yazısını zorlaştıran şey. Buradaki what şey olarak çevriliyor. Was. Peki ben neden buraya kadar okudum demiştim? Çünkü yüklem. O zaman was nedir? Was da cümlemin yüklemidir. Tamam. Was'ın öncesi özne, was'ın kendisi yüklem, arkasından gelen şey de cümlemizin nesneleri. His preference on the old words neydi? Old words eski kelimeler. Peki ya şu kelime neydi? Tercih. Yani onun eski kelimeleri tercih etmesiydi. Peki şimdi burada bir tane which var. Ben buradaki which'in adjective clause mu? Yani bir relative clause mu? Yoksa noun clause mu? Ya da soru soran hangisi anlamına gelen which mi olduğunu nereden anlayacağım? Öncesine bakıyorum. Old words kendinden önce isim gelmiş. Demek ki bu ismi tanımlayacak. Yani old words'ı tanımlayacak. Neymiş bu old words? Which lost their place hundreds of years ago. Yani yüzlerce yıl önce anlamını, yerini kaybeden eski kelimeleri kullanmayı tercih etmesi müdürün el yazısının anlaşılmasını zorlaştıran şeydir. Evet, şimdi bunu yaptıktan sonra make up for gayet yaygın bir phrasal verb'tür. Ona geçiyoruz. Bunu da herkesin bilmesi gerekiyor. Ekranımızı biraz, o tamam, harika büyüttük. Kocaman yaptık. Biraz küçültelim ama, değil mi? Evet. Bakın ÜDS'de, KPDS'de, YDS'de çok çok sık kullanılmış. Bunu kesin bilin. Bakın, telafi etmek bunun en yaygın anlamıdır. Compensate. Bu kelime çok önemli arkadaşlar. Telafi etmek demektir. Bunu bilelim. Şimdi Güzel bir cümle yazdık. Yine sınavda çıkabilecek güzel bir cümle yapsın. In a way, bir bakıma demektir. In many countries, çoğu ülkede. Ideology is being used. Bakın burada bir pasif var değil mi? Is being used. Neydi bu? Bu bir present continuous tense yapısının pasifidir değil mi? Yani şimdiki zamanın pasifi. Yani ideoloji kullanılıyor. Peki ne için? To make up for the shortfall in the revenues. Neydi revenue? Gelir demektir. Yani gelirlerdeki azalmayı telafi etmek. And to compensate for the gradual decline in the quality of life. Ve ne diyor? Şu quality of life neydi arkadaşlar? Hayat kalitesi. Yani yaşam kalitesi. Yani yaşam kalitesindeki kademeli düşüş. Gradual, kademeli, derece derece demektir. Kademeli düşüşü telafi etmek için. Bakalım cümlemizin çevirisine. Bir bakıma birçok ülkede ideoloji, bunu birçok değil de çoğu diye de çevirebiliriz. Daha iyi olabilir. Gelirlerdeki açığı kapatmak ve yaşam kalitesindeki kademeli düşüşü telafi etmek için kullanılıyor. Şimdi bakın, böyle bir cümle sınavda gelirse buradaki compensate yapısı arkadaşlar, yani telafi etmek, ben buna bakınca diyorum ki hem buradan yaşam kalitesindeki düşüşü telafi ediyorsa o zaman gelirlerdeki azalmayı da herhalde telafi edecektir. Ona eş anlamlı, ona yakın anlamlı bir kelime bulmam gerekir derim ve make up for'a giderim. Evet, şimdi devam edelim. Güzel bir cümle oldu. Make up. Şimdi make up'la make up for'un ortak bir anlamı var. Telafi etmek. Hatta okullarda telafi sınavları olur. Yani genelde üniversitelerde vardır. O da make up exam diye geçer. Yani telafi sınavı diye geçer. Bakın make up for da çok sık kullanılmış. Make up da çok sık kullanılmış. ÜDS'ye bakıyoruz, yani günümüzün YÖKDİL'i defalarca çıkmış. KPDS günümüzün YDS'si defalarca çıkmış. Bakın YDS'nin yakın tarihli bir sınavında çıkmış. YÖKDİL'de yine çok yakın tarihlerde çıkmış. Dolayısıyla make up yine oldukça yaygın kullanılan bir phrasal verb. Bakın arkadaşlar, uydurmak demektir. Düzenlemek, makyaj yapmak çok yaygın bir anlamıdır. Kur yapmak o kadar yaygın değildir ama daha çok uydurmak, telafi etmek ve karar vermek, bunlar çok sık kullanılır. Decide, karar vermek, constitute, oluşturmak, invent, uydurmak ve compensate, telafi etmek anlamlarına geliyor. Şimdi Günümüzde arkadaşlar biliyoruz Tesla artık çok konuşuluyor. Tesla'yı hepimiz biliyoruz. Onu da içine alan bir cümle görüyoruz burada. Hadi cümlemizi okuyalım. This year, bu yıl, the agency has received a much higher rate of complaints about suspension and steering from Tesla customers. Bakın bir komparatif geliyor. Than drivers of Toyotas or GM vehicles, which make up a greater share of the US market. Bakın arkadaşlar, burada bir relative clause yapısı var. Yani cümlenin çevirisine şu this year'ı yaptıktan sonra buradaki relative clause'lu yapıyı çevirerek devam etmem gerekir. Peki buradaki which neyi tanımlamış? Şurayı. Drivers of Toyotas or GM vehicles. Yani hemen çevirelim. Bu yıl ABD pazarında daha büyük bir paya sahip olan Toyota ve General Motor araçlarının sürücülerine veya şoförlerine kıyasla, oranla Tesla müşterilerinden direksiyon ve süspansiyonla ilgili daha yüksek oranda şikayetler geldi. Okey? Bunu da böyle çeviriyoruz. Complaint önemli bir kelimedir. Şikayet demektir. Bunu unutmayalım. Şuradaki share arkadaşlar ne demektir? Pay anlamına gelir. Bunu da unutmayalım. Güzel bir cümle olmuş. Sınavda bence gayet de güzel bir şekilde sorulabilecek cümle. Devam ediyoruz. Put off. Off. Neler neler. ÜDS'de defalarca, KPDS'de bir kere, YDS'de 2015 yılında iki defa çıkmış. Enteresan. YÖKDİL'de defalarca, bir de YDT'de, yani günümüzün YDT'sinde çıkmış. Ertelemek en yaygın anlamıdır. Yani buradaki delay, postpone, bakın bunun eş anlamlılarıdır. Önemli bir kelime. Şimdi geliyoruz. Bu da güncel bir ifade. Hemen gelelim. For months, aylardır. Ne demiş? Chinese regulators. Bakın bu çok önemli. Çinli düzenleyiciler, yani kural koyucular. Wouldn't clear the US chipmakers bid. Bid arkadaşlar teklif demektir. To buy enterprise software developer VMware, leading Broadcom to put off this date for completion of the deal. Şimdi burada deal anlaşma demektir. Completion tamamlamak demektir. Leading arkadaşlar ne anlama geliyor? Böyle önde gelen anlamlarına gelir. Önemli anlamlarına gelir. Enterprise girişim demektir. Şimdi hemen çevirisini yapalım. Çinli düzenleyiciler Aylardır ABD'li yonga üreticisinin kurumsal yazılım geliştiricisi VMware'ı satın alma teklifine izin vermeyerek Broadcom'un anlaşmayı tamamlama tarihinin ertelenmesine neden oldu. Evet. Belki sınav için zor bir cümle de olabilir ama içinde gayet güzel kelimeleri barındırıyor. Bu çevirileri benden önce siz de yapmaya çalışın. Hatta şu alttaki yere bakmadan yapmaya çalışın. Ben bunu sadece siz çevirilerinizi yaptıktan sonra teyit edebileceğiniz bir şey olsun diye buraya yazıyorum. Evet, geldik put on. Giyinmek, kilo almak en yaygın anlamlarıdır. Sahnelemek o kadar yaygın değildir ama bunu da görebiliriz. ÜDS'de çıkmış, YDS'de, YÖKDİL'de son yıllarda çıkmış, bir de YDT'de var. Yani her sınav türünde çıkmış. Wear ve stage a performance ifadeleri bunun eş anlamlılarıdır. Şimdi geldik arkadaşlar cümlemize. Throughout the 1920s and 30s, yani 1920'ler ve 30'lar boyunca famous nightclubs like Harlem Smalls Paradise and Cotton Club. Neymiş arkadaşlar? Harlem'in Small Paradise ve Cotton Club gibi ünlü gece kulüpleri ne yapmış? Put on musical revues featuring the best in jazz music. Caz müziğin en iyilerini içeren müzikal revüler sahnelediler. İşte bakın burada sahnelemek anlamında. Evet, burada artık videomuzun sonuna geldik. Güzel cümleler, güzel phrasal verb'ler. Tekrar söylüyorum, bu phrasal verb'leri öğrenenler ister YDS, ister yökdil, ister YDT olsun. Veya bunun benzeri herhangi bir sınav hiç fark etmez. Bu sınavların tamamında gelecek bütün phrasal verb sorularını yapacaklar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.